Uh, while you were also working with our head coach İsmail Kartal, and you also scored your last goal in the Europe against Zimbru. What would you like to say about this? Will you also continue to score goals in the Europe?
I think till now I played four conference matches and I scored two goals, so hopefully I will score more goals. <laughs> And uh, I think uh, both goals were in the left back position, so yeah, we will see what what will happen in uh, in the next games.
Evet, şu ana kadar dört konferans maçında oynadım ve iki gol atma fırsatı buldum. Umarım çok daha fazla gol atabilirim. Bu atmış olduğum golleri de tabii ki sol bek pozisyonunda oynarken e, attım. Bakacağız, göreceğiz neler olacağını gelecekte. Daha fazla tabii ki gol atmak istiyorum. Thank you.
Teşekkürler.
Saran kapıyı da kapatalım. Hocam buyurun, genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Sonra sorular alalım.
Herkese iyi günler. Ee, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, Maribor maçına hazırlanırken e, Maribor takımı bir önceki elediğimiz Zümrüt takımına göre e, daha futbol oynamaya çalışan, daha genç, daha koşan bir takım. E, son oynadıkları e, maçta da e, üç bir geriye düşmelerine rağmen maçı asla bırakmayan, sonuna kadar savaşan bir takım. Şu ana kadar on tane maç yapmışlar. dört hazırlık, iki lig, bir de Avrupa Kupaları maçında baktığınız zaman altı galibiyet, dört beraberlik. Şu an namağlup bir takıma karşı yarın mücadele edeceğiz. Söylediğim gibi biz de oyun olarak, takım olarak her geçen gün daha fazla çalışarak, daha fazla birbirimizi, oyun sistemimizi anlayarak yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Ve takımımız her geçen gün yaptığımız antrenmanlarla, oynadığımız maçlarda da e, pozitif futbol oynamaya çalışıyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Daha güçlü bir oyunla e, rakiplerimize karşı da daha iyi sonuçlar alarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Yarın da kendi seyircimizin önünde e, iyi futbol oynayarak, iyi mücadele etmek, e, avantajlı bir skor elde etmek istiyoruz. Tabii ki rakibimize saygı gösteriyoruz. Rakibimizin de bir önceki turdaki Zümrüt takımıyla eşleştirirsek, karşılaştırırsak işimizin çok fazla kolay olmadığını ama biz de saha içerisinde daha gayretli olup, daha konsantre olup, daha iyi mücadele ederek e, zannediyorum ki, umut ediyorum ki bu maçtan da iyi bir sonuçta e, ayrılacağımızı düşünüyorum.
Elzan.
Futbol ve Radyo Gol, Elis Buse Araç. Yarınki maçta başarılar diliyorum hocam. E, rakibiniz Galatasaray bütün transfer politikalarını Fenerbahçe üzerinden yönetiyor. E, önce Zaha, e, Szymański, e, Cengiz Ünder, Mert Müldür, bütün bunlar da devreye girdiler ve belki de Fenerbahçe'nin transferlerini yavaşlatıyorlar. E, siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce etik mi? Onun dışında e, siz ihtiyacınız olmayan bir transferi sadece rakibiniz istiyor diye yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Önce sondan başlayalım. Ben rakibim istiyor diye hiçbir zaman bir oyuncuyu transfer ettirmem. Bunu başkanımız da kulübümüz de biliyor. Transfer konusuna gelince bir teknik adam olarak bu konuları çok yersiz buluyorum. Her kulüp her futbolcuya kendi şartları çerçevesinde talip olabilir. Bu doğrultuda verilen teklifler de o oyuncuya ne kadar ihtiyacınız olduğuna bağlıdır. Bir kulüp diğerinin daha yüksek teklif ya da farklı şartlar sunarak oyuncuyu transfer edebilir. Bu konularda çalım atıldı ifadelerini doğru bulmuyorum. En doğru çalım sahada atılır. Onun için biz kendi işimizi yapıyoruz. Ee, bu işin ekonomik boyutları var. Yani bunlar Türkiye şartlarında çok yüksek rakamlar. Bir de siz de takdir edersiniz ki bugün bu sezon e, farklı bir ortamla, farklı bir durumla karşı karşıyayız. Suudi Arabistan gerçeği. Yani hangi oyuncuya gitseniz e, oradan çok daha yüksek teklifler aldığı için bazı oyuncuları transfer etmekte zorlanıyor. Bütün kulüpler zorlanıyor. Biz de zorlanıyoruz. Ama dediğim gibi biz e, bize lazım olan, bizim ihtiyacımız olan e, takıma katkı sağlayacak kaliteli Fenerbahçe karakterini ortaya koyacak oyuncuların peşindeyiz. Şu anda da bu çalışmalar devam ediyor.
Metin Bey.
Metin Pekgüven, T V Spor. Hocam yarınki mücadele öncesinde e, başarılar diliyoruz. E, siz de az önce de değindiniz. Maribor e, Zimbru'ya göre daha hazır bir rakip. E, takımın şu anki durumu sizin istediğiniz seviyeye yaklaştı mı? Çünkü ligler de hemen önümüzdeki pazar günü itibariyle sizin için başlıyor. Takımın son durumunu e, merak ediyoruz. Bir de yabancı oyuncu sınırıyla alakalı Lincoln Henrique'nin e, sözleşmesinin askıya alınması gündemde. E, siz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Takımımız şu ana kadar hemen hemen kırk iki kırk üç gün oldu. Birlikte çalışıyoruz. Söylediğim gibi fizik olarak gayet iyi durumdayız. Ee, oyun mentalitesi olarak da son oynadığımız resmi maçlarda da bunu e, ne kadarını yapabileceğimizi e, ortaya koyabildik ve gösterebildik. Ama dediğim gibi hala eksik oyuncularımız var, sakat oyuncularımız var, aramıza geç gelenler var. Onları takıma adapte etmeye çalışıyoruz. Bu oyuncularımızın da takıma katılmasıyla, adapte olmasıyla birlikte çok daha e, iyi bir Fenerbahçe olarak e, pozitif futbol oynayan, e, her maçını kazanmak için bu sene dediğim gibi üç kulvar var. üç kulvarda mücadele edeceğiz. üç kulvarda da gidebildiğimiz, alabileceğimiz bütün kupalara talibiz. Bütün çalışmalarımızı bu yolda, bu düşünceyle, bu konsantrasyonla yapıyoruz.
Lincoln Henrique'yi biz e, devre arasına kadar dondurduk. Şu an tedavileri devam ediyor. Devre arasındaki durumunu tekrar değerlendireceğiz.
İrfan Bey.
Hocam, yerli kadrosu olarak oldukça güçlü bir kadroya sahip Fenerbahçe. Baktığınızda e, yani on üç oyuncu var ama on üç oyuncunun hepsi ya A milli takım forması giymiş ya da A milli takımda daha önce oynamış isimler. Bu, e, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Elinizi rahatlatır mı sekiz artı üç kuralı için? Diğer e, bir sorum da Cengiz Ünder ve Merih Demiral gündemde olan hani, e, Fenerbahçe için ismi geçen isimler. E, bu konuda da bir şeyler söylemek isterim.
Elimizdeki söylediğim gibi bütün oyuncularımız bizim için değerlidir. Yerli, yabancı hepsi bizim için çok değerli oyuncular. Ee, Cengiz Ünder ve Merih Demiral'la ilgili şu anda benim burada bir şey söylemem doğru değil. Dediğim gibi e, bize katkı verecek, kaliteli, Fenerbahçe karakterini ortaya koyacak oyuncuların peşindeyiz. Başkanımız ve yöneticilerimiz de bu doğrultuda çalışmalarını sürdürüyorlar. Ee, zaman içerisinde bunların sonuçlarını da hep birlikte göreceğiz.
Beril Hanım.
Beril Böke, Playspor, öncelikle başarılar diliyorum hocam yarınki karşılaşmada. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe derbilerde istediği performansı sergileyememişti. Dün akşam Okan Buruk da e, Avrupa maçı sonrasında geçtiğimiz sezonun bir derbisine üç sıfırlık e, galibiyetine Galatasaray'ın atıfta bulundu. Bununla alakalı doğru buluyor musunuz? E, Avrupa maçı sonrasında Fenerbahçe'si, Fenerbahçe'ye, e, Fenerbahçe için yapılan bu atıfı neler söylemek istersiniz?
Bunlar küçük söylemler. Türk takımlarının Avrupa arenasında birbirlerini desteklemeleri lazım. Gerekirken ortamda ayrışma yaratacak sözlerden kaçınmak lazım. Bizim hedefimiz ülke puanını yükseltmek. Avrupa'da mücadele eden tüm ekiplerimizi canı gönülden destekliyoruz.
Buyurun.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum. Son yıllarda Fenerbahçe taraftarının da şikayetçi olduğu konulardan biri de hücum aksiyonlarının sadece kanatlar üzerinden gerçekleşmesiydi. Orta alandan hücumların yetersiz bulunduğu Fenerbahçe taraf- taraftarından biliniyor. E, bu konuda orta saha transferi konuşur, konuşulurken e, bu sorunu giderecek bir transfer gerçekleşecek mi? Ayrıca bir diğer bir sorum da e, Fenerbahçe taraftarı kalite bir tar- e, transfer beklentisinde bulunuyor. Siz hangi bölgelerin kalitesinin yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe'nin transfer edeceği her oyuncu kaliteli oyuncudur. Trans, e, Taraftarlarımız merak etmesinler. Biz her kulvarda, ister kanatlardan, merkezden her zaman gol atan bir takımız. Bundan önce attık. Bundan sonra da bu şekilde pozitif futbol oynayan bir takımız. Ee, bunu da ilk oynadığımız iki maçta gösterdik. Bunu da daha da geliştirerek daha da güçlü bir oyunu herkese bu sezon göstereceğiz. Fenerbahçe'nin nasıl futbol oynadığını. Bütün e, çalışmalarımız, bütün planlarımız bu şekilde devam ediyor. Taraftarlarımızı mutlu etmek, başarılı olmak, oynadığımız oyuna, oyunla, sahada vereceğimiz mücadeleyle, duruşumuzla bizim e, en büyük hedefimiz bu sene şampiyon olmak, bütün kupalara aday olmak, kupaları kazanmak, taraftarlarımızı mutlu etmek. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Bundan önce yaptık, bundan sonra gene yapacağız Allah'ın izniyle.
Buyurun. Buyurun. Pardon.
Ben mevkiden bahsetmiyorum. Söylediğim gibi biz Fenerbahçe'mizin ihtiyacı olan e, kaliteli oyuncuların peşindeyiz şu anda. Herhangi bölge, isim, mevki belirtmiyorum.
Evet, buyurun.
Tikmanya hocam, öncelikle başarılar diliyorum eşleşme için ve tüm sezon için. E, aslında benzer bir soru soracağım. Aslında siz cevabını verdiniz ama e, geçtiğimiz haftalarda kaleci transferi yapılacağını söylemiştiniz ve başkanla birlikte, Sayın Başkan'la bu çalışmaların devam ettiğini söylemiştiniz. E, bu konuda bir değişiklik var mı planınızda, yoksa e, aynı plan üzerinde e, temaslar devam ediyor mu?
Bu süreci başkanımız yürütüyor. Söylediğim gibi yani aynı şeyleri e, söylüyoruz. E, dediğim gibi bu sene istem dışı bir sezon yaşanıyor. E, bütün takımlar aynı sorunla karşı karşıya. Yani bunu başkanımız yürütüyor. Onun için şu andaki son durumu ben de net olarak bilmiyorum. Çünkü her gün her şey, her saniye değişebiliyor transferde.
Buyurun.
Zeliha Karaağaçlı, Maçkolik. Hocam, öncelikle yarınki maç için başarılar diliyorum. E, hafta sonu lig maçı olacağından dolayı yarınki maçta rotasyona gitmeyi düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Kafamda bir iki bir şey var. Daha karar vermedim. Bu akşam karar vereceğim. Ama biz yarınki maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Kazanmak için e, ideal kadroya yakın bir kadroyla sahaya çıkacağız. Onu söyleyebilirim.
Devrim Bey.
Devrim Cengi, Beyaz T V. Hocam, yarınki maç için başarılar diliyorum. Ee, Pazar günü lig maçı başlayacak. Avrupa Kupası devam ediyor. Şu anda elinizde bulunan mevcut kadro, e, takımın şu anda tamamı olarak düşündüğümüzde e, yüzde kaçını oluşturuyor? Yani gelecek oyunculardan, transfer edilecek oyunculardan beklentiniz nedir? O anlamda soruyorum. Ve acelesi var mı Fenerbahçe'nin? Çünkü e, sosyal medyadan taraftarlar işte bir an önce transferler yapılsın diye paylaşımlar yapıyorlar. E, bir ay daha var transferin bitmesine. Bu anlamda size göre Fenerbahçe'nin acelesi var mı, yoksa bu kadroyla Fenerbahçe yoluna devam edebilir mi? E, bir de hocam e, şu ana kadar futbolcular genel anlamda beklentilerinizi karşıladı mı? Teşekkürler.
Şu ana kadar e, futbolcular e, yapmış olduğumuz antrenmanlarda, e, maçlarda e, benim beklentilerim hemen hemen yani yüzde yüz olmasa da yüzde yüze yakın bir bölümünde cevap verdiler. Çünkü karakterli oyuncular, kaliteli oyuncular. E, bunu da daha fazla söylediğim gibi çalışarak geliştireceğiz. Transferin e, bölgesel olarak ne kadarına ihtiyacımız var, hangi bölgelere ihtiyacımız var? Her antrenör, her futbolcunun bir an önce transfer edilmesini ister ki oyuncu hazır olsun, önündeki ilk oyun, oynayacağı maça ve maçlara e, ideal on bir ile çıkabilsin. Ama söylediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi şartlar, imkanlar, e, keşke bugün her şey bir anda bitse de bir oyuncular bizimle birlikte çalışıp yarınki maça çıkabilsek. Ama öyle olmuyor. Bu bir süreç. Bu süreç içerisinde e, kulüp menfaatleri doğrultusunda Fenerbahçe'ye uygun, kaliteli, iyi oyuncuları bulup getirebilmemiz biraz zaman alıyor. E, bu zaman dilimi içerisinde benim şu andaki elimdeki oyuncularla şu ana kadar geldiğimiz süreç içerisinde biz gayet iyi bir kamp, gayet iyi çalışma geçirdik. Takımın fizik olarak da iyi, oyun mentalitesi olarak da iyi, moral motivasyonumuzda çok iyi durumdayız. Bu maçları kazanabilecek güce sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu sürecin sonuna doğru çok fazla uzamadan inşallah Fenerbahçe'ye çok büyük katkılar sağlayacak kaliteli oyuncular aramıza katıldıktan sonra da çok daha iyi bir Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. E şu an biz e, sadece kendi işimizi yapmakla burada e, konsantre olduk. Elimizdeki oyuncular, e, oynayacağımız ilk oyun maçları, yani Maribor maçı, Gaziantep maçını da kazanabileceğinizi düşündüğümüz bir takım oyuncu grubu var elimizde. Onun için biz kendi işimize bakıyoruz. Transferlerle ilgili başkanımız ve yöneticilerimizin e, yürüttüğü sürecin sonucunu bekliyoruz tabii ki biz de.
Doruk Bey.
Doruk Tecimer, T R T Spor. Hocam, yarınki maç için başarılar diliyorum öncelikle. Biraz önce transferde adı geçen isimler sayıldı ama ben Tete'yi de merak ediyorum, size sormak istiyorum. Fenerbahçeli ismi anılan bir isimdi. E, daha sonra kulüp sosyal medya hesabından bir açıklama yapıldı. Hukuki e, süreçlerden dolayı, finansal süreçlerden dolayı Fenerbahçe'nin transferden vazgeçtiği açıklandı. Ve daha sonrasında şu anda da Galatasaraylı ismi alınıyor oyuncunun. E, bu transfer e, nasıl gelişti? O süreçler hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden? Teşekkür ederim.
Tete baştan beri bizim transfer listemiz içinde yoktur. Bunu hep, hep herkes bilsin. Yani bu futbolcu ile ilgili kulübümüz gerekli açıklamayı yaptı zaten. E, altını çizmek istediğim bir konu var. Oyuncu hiçbir zaman transfer listemizde zaten yoktu. Bir daha bunu söylüyorum altını basa basa. Ama sonrasında yüzlerce oyuncu gibi biz de tek, bize de teklif edildi. Hem ben hem teknik, taktik olarak bizim sistemimize uygun bulmadım. Hem de yönetimimizin açıkladığı şartlar çerçevesinde transferi gündemine almadı. İkincisi, Bir de bunun e, bonservis kısmı var. Riskli bir bölümü var. Yani orası da çok muamma, kapalı bir kutu. Yarın yani biz her şeyi hesap edip düşünmek zorundayız. Neyle karşılaşacağımızı bilemezsiniz. Onun için e, Tete ayarında belki daha üstün, belki daha farklı bize katkı sağlayacak. Biz şu anda başka oyuncularla meşgulüz.
By beIN Sports, Ünal Can by beIN Sports. Hocam başarılar yarınki maç için. E, tabii e, şampiyonluk yolunda hocam sadece teknik taktik önemli değil. Birlik olmak, bütün olmak da çok önemli. E, siz de daha önce bunu sağlamıştınız. E, bununla ilgili neler konuşuluyor takımda? Bir de geçen gün bir videonuz çıktı sosyal medyada. Taraftarlar sizden beklentisini size iletti. Siz de duygulandınız orada e, Zimbru maçı öncesi. E, neler söyleyeceksiniz hocam bunlarla ilgili?
Ya şunu söyleyebilirim. Yani bizim şu anda gerçekten takımımızın ortamı çok iyi durumda. Yani arkadaşlık, e, birbirimize olan saygı, futbolcular arasında, teknik heyet futbolcu arasındaki e, çok güzel bir bağ var. Gönül bağı kurduk. Kısa bir zaman da olsa aramızda gönül bağı kurduk. Eskiden beni tanıyanlar zaten onlarla aramızda hemen bir kaynaşma oldu. E, Dzeko, bugün bir Tadic gibi oyuncular yerlerden işte Mert Hakan falan, yani bunlar takıma sahip çıkan oyuncular. E, antrenmanlar çok güzel geçiyor. Çok tempolu güzel antrenmanlar yapıyoruz. Geri bildirimler çok olumlu bize. Antrenör olarak tabii ki biz de bundan çok mutlu oluyoruz. Onun için şu an takımdaki havamız çok iyi. İnşallah böyle de bunu sezon sonuna kadar sürdürebiliriz, götürebiliriz diye düşünüyorum.
Talha Bey.
Talha Arslan, Maçkolik. Ee, hocam Fenerbahçe ile son on yedi maçta on iki galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldınız. O iki mağlubiyet Slavia Prag maçlarındaydı sadece. Ee, çok iyi bir istatistiğiniz var. üç nokta, e, pardon iki nokta üç ortalama topladınız. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi iki Slavia mağlubiyeti, bir tanesi İstanbul'daki yani hiç beklemediğimiz e, yani futbol şanssızlığı diyebiliriz. Bir de ikincisi o gün listede olup olmayan oyunculara bakıldığında e, tam anlamıyla bir elimizde full bir kadro yoktu. Sakat oyuncularımız vardı. Listede yazılmayan oyuncular vardı. Daha sonra bizimle ligde çok büyük aşama yapan bir Crespo, Brespo'lar yoktu yani listemizde. Mevcut kadroyla bir anda kendimizi Avrupa Kupası'nda bulduk. Daha tam oyun mentalitemizi daha tam da oturtturamadan o iki mağlubiyet benim içimi acıtmıştı şahsen. Ama daha sonra yavaş yavaş kendi oyun felsefemizi oyuncularımıza çalışarak, oturtarak sezonu güzel bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Şimdi tekrar e, bunu bıraktığımız yerden devam ettirmeyi istiyoruz. E, oyunumuzu daha fazla güçlendirerek, oyuncularımızı geliştirerek, Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyup e, her maçımızı kazanmak için e, bütün taraftarlara, bütün futbol kamuoyuna e, iyi futbolu izlettirmek istiyoruz. Bütün amacımız, bütün çalışmalarımız bu doğrultuda devam ediyor.
Son iki soru Süleyman Bey.
Hocam, yarınki maç için başarılar diliyorum. Süleyman Arat, Hürriyet. Ee, bu üçüncü seneniz, üçüncü döneminiz Fenerbahçe'de. Ee, bu sene yani bir dediğiniz iki edilmiyor. Her, her mevkiye istediğiniz oyuncular alınıyor. Hatta belki lig başlayana kadar birkaç hafta içinde e, eksik noktalar da giderilecek. Şimdi taraftar da buradan yola çıkarak konferans e, liginin kupasını almayı hayal ediyor. Onu artık gündeme aldı. Ligde şampiyonluk e, telaffuz ediliyor. Buralarda oranları söyler misiniz acaba? Böyle iddialarınız, e, böyle düşünceleriniz yüzde olarak söyleyebilir misiniz? Mesela konferans e, ligi kupasını almak için, ligi almak için.
Yani şimdi e, neden olmasın? Yani biz şimdi bütün çalışmalarımızı e, bu doğrultuda yapıyoruz. Kadro derinliğimizi aramıza katılacak oyuncularla birlikte e, birazcık da kaliteli, güçlü oyuncuları kattığımız zaman e, biz bunları zaten planlayarak e, bu hamleleri yapıyoruz. Hem şampiyon hem de konferans ligini kazanmak, kupayı da kazanmak, e, Fenerbahçe'nin olduğu her e, turnuvada her turnuvayı kazanmak, her kupayı kazanmaktır hedefi. Biz de bu yolda, e, bu doğrultuda bütün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben teşekkür ederim.
Son soru Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak, e, hocam mücadelede başarılar öncelikle. E, şunu sormak istiyorum. Yeni transferler, takviyeler soruldu. Takımdan ayrılacak isimler de merak ediliyor. Willian Arao'nun ismi çok geçiyor. E, sayı vermeniz gerekirse kaç ismin ayrılığını beklemeliyiz?
Willian Arao, Gustavo, belki bir iki oyuncu daha e, verebiliriz. Gelecek olan transferlere bağlı.
Teşekkür ediyoruz. Başka soru yoksa iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.